Benim hayatımda gördüğüm en yoksul yer olabilir şu ana kadar. Yani yaklaşık altı yıldır dünyayı geziyorum ve ben böyle bir yer görmedim daha önce. Bambaşka bir hayat yaşıyor insanlar ya. Şuraya bakın. Kuşlar yemek yiyor şurada çöplerin içinden. Burası da insanların evleri hemen. Bak şu köprülerle geçiyorlar eve. Kendi imkanlarıyla tahta köprüler yapmışlar. Ara ara ciddi anlamda sıkıntı yapabiliyorlar. Yani bir yükseliyorlar size. Para ver bana, çekemezsin falan. Sonra arkadaşı bildikleri için bir yumuşuyorlar ondan sonra. Tamam ha senin de miydi falan oluyor. Yani tek başıma girsem büyük ihtimalle çok büyük sıkıntı yaşarım. İnsanların büyük çoğunluğu çok iyi. Bunu yine söylüyorum, çok güler yüzlü ama ortamı görüyorsunuz. Şuradaki yoksulluğu, sefaleti görüyorsunuz. Bakın şurada mesela kadın yemek yapıyor ve alttan kanalizasyon akıyor. Yani söylemek istemiyorum, göstermek istemiyorum ama insanların yaşantısı bu. Son derece küçük bir bölgeye tamamıyla sıkışıp kalmışlar buradaki insanlar. Kampala dört milyon nüfuslu bir şehir ve bu nüfusun çok küçük bir kısmı burada yaşıyor. Ya bu tarafa doğru gidecekmişiz. Sokaklar hep bu şekilde ya. Her girdiğimiz sokak bu şekilde neredeyse. Alan o kadar kısıtlı ki, o kadar küçük bir yere kapalı kalmışlar, kısılı kalmışlar ki hep iç içe. Yani evler, her şey iç içe. Girdiğim yere bakın, yanım birisinin evi. İçeriden sesi geliyor. Şunların hepsi insanların evleri dostlar. Bakın şu ortamda yemek pişiriyorlar. Alttan kanalizasyon akıyor. Burada yemek pişiyor.